Sevgili İkizler Burcu ve yükselen burcu ikizler olanlar, ben Ayşen Aldo. Haziran ayı burç yorumlarınıza hoş geldiniz. Sizler için gökyüzünden güzel etkiler var. Keyifli bir Haziran ayı geçireceksiniz. Sevgili dostlarım, anlatımıma geçmeden önce aramıza yeni katılmış arkadaşlarımıza da hoş geldiniz demek istiyorum. Yeni katılan arkadaşlarımız, sizler de videoyu izledikten sonra beğen butonuna basar ve kanalıma da abone olursanız bundan çok mutlu olurum. Böylelikle de bana destek olmuş olursunuz. Bildirim zilini de açarsanız bundan sonraki paylaşacağım videolardan hemen haberiniz olur. Sevgili İkizler Burcu, sizi çok bekletmeden hemen burç yorumlarınıza geçiyorum. yirmi bir Haziran'a kadar Güneş İkizler Burcu'nda, yani birinci evinizde pırıl pırıl parlıyorsunuz. Enerjinizle etrafınızdakilerin ilgi odağısınız. Bazılarınızın yeni aşklara merhaba diyeceği zaman ya da devam eden bir aşkınız, birlikteliğiniz varsa partnerinizin daha çok ilgisini üzerinizde hissedeceksiniz. Bazı İkizler Burcu ise devam eden ilişkilerini belki de bir nişan ya da bir evlilik kararıyla taçlandıracaklardır. Sevgili İkizler Burcu, iş hayatınızda yaptığınız çalışmalar yakın çevrenizdekilerden gelen beğeni ve takdir edilmelerle adeta kendinize gurur duyacaksınız. Zaten siz çalışkansınızdır. Bu ay çalışkanlığınız biraz daha artacak. yedi Haziran on beş Haziran arasında yeni bir ilişkiye çekilmek isteyebilirsiniz. Başkaları tarafından yönlendirilmek isteyebilirsiniz. Bu ilişkinin içine girmeniz için ya da yeni bir ilişki görüşmesi yapabilirsiniz bu dönem içerisinde. Bu zaman diliminde ruhunuzda özgürleşmeyi de hissedeceksiniz. Bir özgürleşme duygusu, arzusu doğacaktır içinize. Daha çok özgürleşmek, aile içinde ya da iş hayatınızdaki çalışma arkadaşlarınızla sizin hayatınızdaki, sizin çalışmanıza müdahale edilmesine bu dönem içerisinde biraz daha sert tavır koyabilirsiniz. Aman diyorum, ne olur dikkatli olun. Kimselerin kalbini kırmayın. Oluşabilecek kırgınlıklardan, e, küskünlüklerden sonra yine pişmanlık duyan siz olursunuz. Haziran ayının ikinci yarısında ise kaybettiğiniz e, o maddi kaynaklarınızı geri kazanacaksınız. Bu belki de bir e, iş kaybıydı, belki de kazancınızda azalmaydı, gerilemeydi. İşte bunlar e, Haziran ayı boyunca toparlanacak ve gelirinizde artışlar olacaktır. Ya da elinize topluca bir para gelecek. E, bu ummadığınız bir yerden de olabilir. Ekonomik yönden de bu şekilde rahatlayacağınız gözüküyor.
on dört Haziran'da Yay burcunun yirmi üç derecesinde sizin de yedinci evinizde dolunay meydana gelecek. yedinci ev ikili ilişkiler, ortaklıklar, evlilikler evidir. Evlilik, aşk hayatı veya iş hayatınızda, e, sorunlu giden konular varsa dolunay zamanı bunlar aydınlanacak. E, yani bu konularda gerçekleri görmeye başlayacaksınız, e, ve mantığınızla doğru kararlar alacaksınız. E, mümkün olduğu kadar tartışmalara, münakaşalara, gerginliklere dolunay zamanı girmeyin. E, zaten aranızda böyle bir gerginlik olan ikili ilişkileriniz varsa, bu iş arkadaşları olur, e, ikili görüştüğünüz, e, partneriniz olur, eşiniz olur. E, bu tartışmalar, sorunlar da zaten dolunay zamanı tamamen bitecek, ortadan kalkacak. Eski huzurunuz tekrar yerine gelecektir. Bazılarınızın da e, sizlerden saklanan, gizlenen olayları, konuları öğrenmesi yine bu tarihler içerisinde olacaktır. Evli olan İkizler Burcu, eşlerinin iş yerleri ile ilgili bir gelişmeden haberdar olabilirler. E, bu dönemde dolunayın ışığı sizi zaten pırıl pırıl aydınlatıyor dedim. Hangi işi elinize atsanız sanki bollanacak, bereketlenecek ve sizin, e, zihninizi meşgul eden çareler aradığınız konularda Haziran ayının on dördünden sonra size bir sürü şans ve fırsatlar gelecek. on iki Haziran'da Venüs-Uranüs kavuşumu var. Sizin on ikinci evinizde gerçekleşecek bu kavuşum. Sizin kontrolünüz dışında ya da iradeniz dışında olan olaylarda, konularda ani gelişmeler olabilir. Bu kavuşumda maddi bir destek de görebilirsiniz. Ya da bazılarınız bir kayıp yaşayabilirler. Çünkü böyle de çalışabilir. Ani gelişmeleri vurgular Venüs-Uranüs kavuşumu. Bazılarınızın aklına gelebilecek yeni bir fikirler olabilir. Yeni bir yöntemle kendilerini yepyeni bir yolda da bulabilirler. Bu iş hayatınızla ilgili olabilir veya sanatsal hayatla ilgili olabilir. yirmi bir Haziran'da da Güneş Yengeç Burcu'na geçiş yapacak sizin ikinci evinize. İkinci ev öncelikle parasal konuları ve kariyerle ilgili konuları anlatır. yirmi bir Haziran'dan sonra odak noktanız parasal konularda olacak. Bazılarınızın da mülk almak, bazılarınızın araç almak ya da bir yatırım yapmak gibi düşünceleri varsa ya da giderlerdeki açığı kapatmak için kaynak arayışına da girişebilirsiniz.
Maddi konularda güzel destekler alabileceğiniz bir dönem olacak sizin için. Mars ay boyunca sizin on birinci evinizde, yani Koç burcunda. Mars burada sizden e, sosyal çevrenizde, ilişkili kariyerinizde, hedeflerinizde, hayallerinize kavuşma yolunda e, mücadele geçirecektir. E, ancak mücadele ederken, hedefinize ulaşmaya çalışırken e, çevrenizdekilerle, iş yerinizdekilerle tartışmalara ve münakaşalara girmemelisiniz. Sizin için sosyal bir ay, sosyal çevrenizde hoşça vakitler geçireceksiniz. Yeni sosyal çevrelere e, girerek yeni insanlarla da tanışabilirsiniz. Ee, sevgili İkizler Burcu, yirmi üç Haziran'da Venüs İkizler Burcu'na geçiş yapacak. İşte yıldızınızın parladığı dönem. Kendi değerinizin farkına varacaksınız. Ee, bazılarınız imaj değişikliği yapabilir. Bazılarınız ise ufak tefek estetik operasyonlar düşünüyorlarsa güzel bir zaman dilimi onlar için de. Bu dönem içerisinde ne yapsanız size yakışacak zaten. yirmi sekiz Haziran'da da Neptün retrosu başlayacak. Burada birçok gerçeği fark edeceksiniz. Ya da gerçeklerle yüzleşeceksiniz. Neptün bizim önümüze gerçekleri sergiler. Sizin on ikinci evinizde gerçekleşecek olan Boğa burcunda Venüs-Uranüs kavuşumu var. Ruhen rahatladığınızı hissedeceksiniz bu kavuşum zamanında. Zihninizde olan düşünceler konusunda rahatlayabilirsiniz. E, fiziksel rahatsızlığınız varsa e, bunlarda da şifalanmayı bulacaksınız. Venüs iyicil bir gezegendir. Bize iyilikleri, güzellikleri getirir. Arkamızdan dönen dolaplar ya da düşmanlıklar varsa e, bunların harekete geçmesini de engeller. Bazılarınızdan e, gizli yeteneklerinin ortaya çıkması gibi e, birçok bastırılmış yeteneğinizin de tekrar ortaya çıkmasına ve hayatınızda aktive olmasına da destekler. Bir kısmınız zaten bu yeteneklerinden yeni gelir kaynakları da sağlayacaklardır. Bazılarınızın geçmişte kalan aşklarını ya da ayrıldıkları eşlerini veya uzun süredir görüşmedikleri dostlarını veya yakın akrabalarına karşı özlem duyabilirler. İçlerinde gizli bir aşkı da besleyebilir bazı ikizler burcu. Veya size gizli aşk duyan kişinin varlığından da haberdar olabilirsiniz. üç Haziran'da Merkür Retrosu bitiyor. üç Haziran civarı elektronik eşyalarınıza, aracınıza, iletişim araçlarınıza dikkat ediniz. Merkür bitişte ani bir dalgalanma yaratabilir. Bunlarda ufak tefek arızalanmalar olabilir. Bunlara karşı tedbirli ve dikkatli olun. İkili ilişkilerde ani bir tartışma getirebilir ortaya. Onun için siz e, üç Haziran civarında mümkün olduğu kadar kendinizi kontrol altında tutmalısınız. Haziran ayı boyunca maddi konularda bir rahatlamayı göreceksiniz. Yıldızınızın parladığı bir ay, uzun süredir zihninizi meşgul eden e, konular artık çözüm noktasına ulaşabilecek ve bu çözüm bulmalar sizi rahatlatırken e, aile ve iş çevrenizde de size huzur getirecektir. Bundan böyle daha pozitif düşüneceksiniz. Daha çok çalışma isteği duyacaksınız ve bu şevkle de işinize adeta dört elle sarılacaksınız. E, tabii bu işinize bu derece sarılmanız, e, bu eforu göstermeniz de işinizde ve gelirinizde gelişmelere, e, artışlara neden olacaktır. Sevgili İkizler Burcu ve yükselen Burcu İkizler olanlar, güzel bir Haziran ayı geçireceksiniz. Umarım geçireceğiniz her gün bir önceki günden çok daha güzel olur, çok daha keyifli olur. Ben sizlerle bir sonraki videoda da e, görüşmek isterim ve sizlere diyorum ki görüşünceye kadar hepiniz sağlıkla, mutlulukla dolu günler geçiriniz. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar hoşça kalın.